Değerli kardeşlerim, bir püf noktayı değinip keseceğim videoyu, kısa yani. Şimdi şair, TÜRK İslam filozofu Hacı Bektaş Veli Kur'an-ı Kerim Arapça okuyarak biraz geniş yorumlamış. Az uzun yani. İmamlarımızın yorumladığı kısadır yani. Kul hakkı yeme diyor. Kul hakkı yeme. Fakat Hacı Bektaş Veli kul hakkı yeme lafı geçmiyor. Eline, beline, diline sahip ol diye yorumlamış Kur'an'ı. İmam kul hakkı yemeyin diye başlar. Sohbete başladığı zaman eline, beline, diline sahip ol çıkar sohbeti dinlersen. Vaaz veriyor ya hoca, imam camide. Aynısını gene söylüyor, o da söylüyor. İkisi de aynı Kur'an'dan çıkma çünkü. Ama bunu daha iyi anlayan Hacı Bektaş Veli'nin yorumlarından hareket edenler İslam'ı daha iyi yaşamış oluyorlar. Daha geniş yorumlu şeklidir. İmamın dediğini ancak camiye gelirse adam öğrenebilir aynısını. İmam açıklıyor ya kul hakkı yemeği. Yorumluyor. Hacı Bektaş Veli'ninki çıkıyor altından. Onları daha çok İslam'ı yaşar buluyorum yani. Öyle görüyorum sivil yaşamımda da. Hacı Bektaş Veli'nin yorumundan gidenleri. Gel kul hakkını diyelim diyor imam. Hadi öyle anlayak. Ne diyor şimdi farklılık desek aynı Kur'an, aynı din, Müslüman ikisi de İslam yani. Fakat halk kendi arasında bazı Siyonistlerin iftiralarıyla yanlış anlıyorlar. Hazreti Ali'yi seven insanları toplumumuz kısmen. Hepsi değil de çok az bir miktarında. O da işte iftiralar sonucu iç kargaşa çıkması için Siyonistlerin ürettiği cümlelerdir. Adam beyninde yer etmiş. Halbuki aslı yok. Mum söndü diyor. Mum söndü, seks başlıyor. Başlıyor. Diyor ne yok? Ben duyardım ben. Size izah edeyim bunu. Nasıl olduğunu, olmayacağını bu olayı. Şimdi Yavuz Sultan Selim yasak ediyor cem etmeyi. Yasak edince Aleviler nöbetçi tutuyor. Türkler Alevidir tarihte yani. Jandarma geldi miydi ıslık çalıyorlar, haberleşiyorlar. O zaman mum nerede? Ne mumu ya? Mum yok. İdare lambası. O da zeytinyağıyla mı yanıyor artık? Neyle? Püf ediyorlar. İdare lambasını söndürüyorlar. Ama o anda bunlar Fatiha suresini okuyor. Allah Muhammed Ali diye semah dönüyor. Beyinlerinde Allah var yani. Peygamberler var o anda. Semah odur yani. Orada idare lambasını söndürdüğü zaman karanlık oluyor. Orada seks yapması mümkün değil hiçbirisinin. Sebebi çünkü beyinde başlar seks. Beyinde ne dolu?
Allah, Muhammed, Peygamber, Ali dolu. Beyin o an için. Bir de jandarma korkusu geldi. Adam karanlığa bürünüp sessizleşiyor. Islık geldi, jandarma gitti, tekrar bir geri başlıyorlar cem etmeye. Türkler yani Aleviler yani. Azerbaycan da aynı. 12 İmam'ın resmi asılı her yerlerinde. <laughs> Şah İsmail Azeri lehçesiyle Türkçe okuyup yazdığı için öyle bir liderdi Şah İsmail, Türk'üdü. Yavuz Sultan Selim de onu öldürdü diye dünyanın en gıcık kaptığı adam Azerilerin Yavuz Sultan Selim'dir yani bu dünyada. Ben gezdim, inceledim ya. Tartıştık, konuştuk, anlaştık. Tarih kitaplarını okudum. Türkler yazmış TÜRK tarihini. O kitabı okudum. Bizimkiler sahtaymış meğerse. Amerikalılar yazmış bizim TÜRK tarihini. Ben Orta Asya tarihini Azerbaycan'da okudum yani. Aynen Yavuz Sultan <laughs> Selim burada ne kadar TÜRK varsa hepsini neyse ya sünni eder ya kılıçtan geçirir. Çoğu dağa kaçar, tahtacılar derler bunlara. Hepsi Türkmendir, Türktür yani, Alevidir. Biz dönmezsek yolumuzdan değil, Alevilikten kaçırlar. Şah İsmail de ölünce öbür Azeriler de İran'a kaçar. <laughs> Yavuz Sultan Selim'in kılıcından ben düşündüm, en büyük TÜRK soykırımcısı olarak Yavuz Sultan Selim'i buldum dünyada. Stalin'in soykırımı bir şey değil oradaki nüfus falan. Burada kaç tane beyliği adam yok etmiş. Şah İsmail'i de öldürmüş üstelik. Türkçe yazıyor adam. Geldi de Arapça yazıyor, Osmanlıca bilmem ne diyor. Osmanlı. Karşıdaki adam Türkçe yazıyor. Azeri lehçesiyle TÜRK Azeri'dir bu. Sen nasıl bunu öldürüyor Yavuz Sultan Selim? Ben nasıl şimdi TÜRK diyeceğim Yavuz Sultan Selim'e? Bu durumda. TÜRK kim? Yavuz Sultan Selim TÜRK olabilir mi? Anlattığıma göre. Bunlar da doğrudur. Yalanım yok. Canlı şahit tahtacılar dağlarda yaşıyor. İşte onlar Yavuz Sultan Selim'in kılıcından kaçtılar. Ben yalan mı söylüyorum? TÜRK kim şimdi burada? TÜRK, Türkler Türktür. Yavuz Sultan'ın ne oluyor? Melez oluyor. Ne melezi ya? TÜRK düşmanı, soykırımcısı. Tarih kitaplarında öyle yazılmalı aslında. Yazmamışlar. Mussolini yazmışlar da. <laughs> Mussolini var meşhur. Gel gelelim Yavuz Sultan Selim'i yazmamışlar soykırımcı olarak. Türklere soykırım uygulamıştır. Hadi Bosna Hersek'te 8 bin tane öldürdüler. Bu kaç bin tane, milyon tane kesti? <laughs> Türk'ü. Hepsi de Aleviydi bunun.
Sünni olacaksın illem diye. Olan oluyor, olmayan kaçıyor, ölüyor. Neyse işte darmadağın oluyor yani. Türkleri dağıtan adam Yavuz Sultan Selim'dir. Tarih kitaplarında ileride yazdırtacağım. TÜRK soykırımcısı Yavuz Sultan Selim desek bu sefer de atalarımızı karamış oluyor, o da olmaz. Yazmak olmaz. Yok. Bari aramızda kalsın Türkiye içinde yani. Dünya duymasın bari. TÜRK soykırımcısı en büyük Yavuz Sultan Selim padişah. Bir de onun arkasında gidenler var. Padişahın arkasında şu anda var yani savunanlar. Aile şirketi diye. <laughs> Hala geçen yıl bir tanesi Osmanlı padişahı tuğrasını sattı yani. Nala, şey, elmas götürdüler ki ne buradan Osmanlı'dan. Osmanlı ailesi. Ondan yaşıyorlar 100 yıldır. Hala satıyorlar, bitmedi. Osmanlı <laughs> zümrütler bilmem neyler falan pişman. Atatürk kovaladı bunları, onlar da onları götürmüş giderken. <coughs> Yanıma geldiler işte o zaman ben reddettiydim. Gelmezse Osmanlı ailesi buraya dedim. Çünkü bizi yok etmişler Osmanlı'yı, bitirmişler. Bir de Türkleri de mahvetmişler. Nasıl bunların yolundan gideceğim? Bunların atasını isteyeceğim. Kraliçeleri var İngilizler, elini öpüyorlar. İngiltere'ye yükseltmiş adam. Kendi milletini bir de İngilizce dünyaya yaymış. Demin de söyledim öbür videoda. Kralı da var, kraliçesi de var. Danimarka'nın da var. Bizim yoktur. Hak etmediler çünkü Atatürk de kovaladı. İyi etti. Hadi hoşça kalın. Benim şey bitmez. Çok kısa anlatacaktım, gene uzatıyor. Ama daldan dala atlamak zorunda kalıyor. Hadi hoşça kalın.